Evet gençler, bugün başka bir oyunla beraberiz. Sanırım aranızda bazı arkadaşlarınız bu oyunu biliyor. Elde ip oyunuyla devam ediyoruz. Elde ip oyununda biraz lastik veya iple ucunu yuvarlak bir daire şekline getirilmiş. Biz daha önce kullandığımız lastikleri kullanıyoruz şu an. Ee, elinizle açıyorsunuz. Aç. Ellerinizi yerleştirin. Yerleştir. Yerleştirdik mi? Hadi bakalım. Evet. Burada bir kez döndürüyoruz elimizle lastiği. Bir kez döndür. Döndür bakalım. Döndür. Bir kez döndür. Ve gerginleştir. Eşitlemeye çalış. Yaptık mı? Evet. Sonra sağ elimizle orta parmakla karşıdaki sarılmış olan bölümü çekiyorum. Sol elimle de diğer elimdekini ortadan çekiyorum ve gerdirip eşitliyorum. Yapıyor muyuz? Dene bakalım. Dene. Herkes denesin. Dene. Evet, bekle. Denedi. Yaptık mı? Evet. Şimdi eşler devreye giriyor. Gel yaklaş. Eşler iki parmakla ortadan çapraz olanları ve tamam mıyız? Süpersin. Ortadan alıp alıp içten geçiriyoruz. Evet, yap. Çapraz nerede?
Böyle döndürüp iki çarpıyı şöyle tutup aşağıdan alacağım. Elini C yapsana.
Çaprazları alıyoruz. İçten döndürerek. Efendim? Bak buraya geldiğim zaman çapraza geldim. Bu çaprazları bunu yakın alabilir misin? Gel yaklaş. Bu çaprazları aldım. Elimi açıyorum. Burada iki tane uzun paralel var ya. Onun altından döndürüp içinden geçirip ve bırakıyor. Sana bırakıyor. Şimdi bende kalıyor bu bak. Göster. Yan çek, yan çek.
Bir de geri.
Evet böyle. Şimdi sana mı alıyor çaprazlardan? Alıyor, içinden döndürüyor ve açıyor. Ben teslim ediyorum. Şimdi sen. Evet.
Geri geri.
Evet tamam bırak. Bırak şimdi. Gençler eski yerimize gelelim lütfen. Evet şimdi karşıdaki arkadaşım olayı başlatsın, oyunu başlatsın. Ver lastiği. Evet karşıdaki arkadaşım yapmayan. Evet hazır. Aç kolumu. Aç kolumu. Bir kez doluyorum elimde. Başla. Bir kez dola. Bir sağ elden bir sol elden. Mola. Kolumu açtığım zaman eşitliyorum. Aç, eşitle. Örnekteki olduğu gibi. Evet, geç geri. Tamam mıyız? Sonra karşıdaki eş geliyor. Çapraz olan lastikleri yaklaş. Çaprazları baş parmak ve işaret parmağını kullanarak alıyor.
Buraya geçsenize. Sanem buraya gel.
İçinden geçiriyor. Evet. Devam et. Böylece oyun bozulana kadar devam ediyor. Çaprazlar al, içinden döndür, aç.
Geri gel.
Süpersiniz. Bravo. Evet, haydi. Devam.
Ben yakından da alacağım.
Onun
Ortasından.